Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda Muğla yöresinde çıntar denir ama genel ismi kanlıca mantarıdır. Ee, böyle bir mantar aldım pazardan, tam da zamanı. Tereyağlı mantar kavurması yapacağız. Öncelikle mantarlarımızı bir güzel yıkayacağız. İri iri doğruyorum. Bu kenarlarının yeşil olması bir sakınca teşkil etmiyor arkadaşlar. Mantarlarda genelde bu oluyor. Bir tehlike yok yani. Ama yine de emin olduğunuz yerlerden alın. Mantarlarımızı çok böyle zedelemeden, zarar vermeden hafif hafif hareketlerle yıkayalım. Şimdi beş dakika veya üç dört dakika bu şekilde kalsın. Bir defa daha böyle bu şekilde yıkayalım.
Biraz suyu süzülsün. iki üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. Tencereme eritiyorum. Kavurmaya başladık mantarımızı. Gördüğünüz gibi mantarlar suyunu bıraktı. Şimdi bu suyu çekene kadar kavurma işlemine devam edeceğiz. Mantarlarımız kavrulurken şöyle bir adet oldukça büyük bir soğanı, e, yemeklik doğrayacağız. Soğanlarımı da ilave ettim. Şöyle göstereyim. Suyu çok az kaldı. Artık soğanla birlikte kavrulsun.
Tuz, karabiber ve toz biber ilave ettim. Miktarları siz kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Mantar kavurmamız gayet güzel oldu. Tam istediğim gibi kavruldu. Ve ben artık altını kapatıyorum. Yöresel adıyla çıntar ama genel adıyla kanlıca mantarı yaptık bugün. Kavurmasını yaptık. Gayet de güzel oldu. Temin ederseniz sizler de yapın. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.